Proton ve nötronlardan çekirdek içerisinde protonlarımız hareketsiz kalacak. Nötronlar da aynı şekilde hareketsiz kalacak. Hareket serbest halde dolanan elektronlar sayesinde elektriklenme sağlanacak. Bu yaptığımız yorumlar ancak arkadaşlar katı maddeler için geçerli bakın. Katı maddelerde unutmuyorsunuz. Sadece bu benim için gerçekten önemli. Yorum yapılırken e, hata yapılıyor. Katı maddelerde sadece elektronlar elektriklenmeyi sağlar diyoruz arkadaşlar. Bu benim için çok önemli bir kural.
Üstten gelecek.
Evet.
Şöyle bakın yeşil yolu izleyecek.
Peki e, sıvılarda ya da çözeltilerde arkadaşlar.
E sonuç olarak ben bu sürgüyü sağa ya da sola çekerek arkadaşlar ne yapabilirim? Bu akımın geçeceği yolu değiştirebilirim. Sonuç olarak bakın şuraya çekiyorsam ne olacak arkadaşlar, bu geçiş şöyle olduğunda kısalacak. Yani boyu değiştirerek, şu direnç formülündeki boyu değiştirerek direncin değerini değiştirip buradan da akımı kontrol ediyorum. Bu şekildeki araçlara ayarlanabilir direnç, yani reosta diyoruz arkadaşlar. E, direncimizin yapıldığı madde yani cinsine bağlı olarak öz direnç rho ile doğru orantılı. Daha sonra uzunlukla doğru orantılı ancak kesit alanı ile ters orantılı arkadaşlar. Buradaki direnci şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradan bir e, şöyle bir fare geçtiğini düşünün. Buradaki farenin arkadaşlar ne bekler fare? Burası işte T de şurası. Bakın yerleştirdik. Harf verirken dikkat etmemiz gereken e, püf noktalar şunlar. bir. Önüme devre elemanı gelene kadar ne yapıyorum arkadaşlar? Harfi değiştirmiyorum. Yani bir devre elemanı. Ne olabilir bu devre elemanı arkadaşlar? Direnç. Şimdi ikinci olarak potansiyel fark ölçen voltmetre önüme geldiği zaman böyle bir kol oldu. Mesela şurada potansiyel fark olsaydı, e, işte potansiyel fark ölçen voltmetre olsaydı bu kolu komple silecektik arkadaşlar. Bu kola hiç e, herhangi bir şey vermeyecektik. Buna dikkat edelim. Ancak
Mıknatıs gibi davrandı. Peki pusula bunda nasıl kullanılıyor? Biraz da ondan bahsedelim. Pusula şöyle kullanılıyor gençler. Pusulanın e, kırmızı ucu, yani burada N ucu dikkat ettiğin üzere her zaman için kuzeyi gösterecek. Sen nasıl tutarsan tut. Yani ister sola çek, ister sağa çek. Hatta şu an elinde durdur videoyu. Elinde bulunan akıllı telefonun aç, haritaları aç. Bir yer seç mesela. Sen döndürsen de ne yapacak? E, oraya geçecek. Ya da işte Google'a pusula yazarsan da oradan bulabilirsin. Sen sola da döndürsen, sağa da döndürsen aynı yeri gösterecektir arkadaşlar. Kuzeyi gösterecektir. Kaybolduğumuz zaman e, işte bir yere gittiğimizde kaybolduğumuzda da ne yapıyoruz? Pusulayla yön tayini yapıyoruz ya da denizcilikte yön tayini yapıyoruz.
şekilde belirlediğimizde artı kutuptan çıkacak akım, I akımı, bakın hepsinden aynı geçecek.
Gerçi e, yeni model gemilerde direkt
Bundan da I, bundan da I, bundan da I geçecek. Dolayısıyla I akımını şöyle tayin edebiliriz. I bir eşit I iki, o da eşit I üç. Bunların hepsi ana kol akımına eşit.
Şimdi R'yi tayin edecek olursak arkadaşlar, yani direnci tayin edecek olursak böyle seri olduğu durumlarda direkt topluyorsunuz. R bir, R iki, R üç, yani eşdeğer direncimiz seri olduğunda direkt toplanıyor. R bir artı R iki artı R üç.
Kuralıyla çevresinde oluşturduğu manyetik alanı ifade edebiliyoruz gençler. Bakın sağ taraftaki sağ el kuralını çok net bir şekilde belirttik. İ yönünde, yani elektrik akımı yönünde baş parmağını tuttuğunda açılan dört parmağın, bakın dikkat ettiğinizde gençler, saat yönünün tersine, yani şurada bir saat olduğunu, yatayda bir saat olduğunu düşünün de saat yönünün tersine dönüyor dört parmağım. O zaman benim B'mde görüldüğü gibi benim yani manyetik alanımda saat yönünün tersine olacak şekilde oluyor. Burada da bakın aynı çubuk üzerinde de bunu gösterirsek baş parmağımı yukarı doğru gibi bir başlangıcı veya bir bitişi yok gençler.
Bahsedeceğiz. Dikkat edildiği tuttuğumda dört parmağımı
E, manyetik alan çizgileri e, kapalı eğriler şeklinde oluyor. Buna da dikkat etmişimdir. S'ye girici, N'den çıkıcı şeklinde olacak. Dediğimiz gibi dışarıda NASA şeklinde, içeride SANA şeklinde manyetik alan çizgilerimizin oluştuğunu ifade edeceğiz arkadaşlar. Bakın yine N'den S'ye doğru burada da şöyle manyetik alan çizgilerimizin oluştuğunu ifade edeceğiz. Aynı kutuplu olduğunda, yani N N olduğunda ise bakın birbirlerini ittirici şekilde oluşacağını, yine N'den çıkıcı şeklinde olacağını da ifade edebiliriz arkadaşlar. U mıknatıs olduğunda da burada da bakın N'den S'ye doğru şöyle arkadaşlar bunu hani çoğaltabiliriz.
veya bununla ilgili Bernoulli prensibinin sorulabileceğini düşünüyorum.
Bu şekilde N'den S'ye
Şimdi Pascal prensibi bize ne diyor? Pascal prensibi e, sıvıların sıkıştırılamadığından dolayı aynı şekilde e, basıncı komple iletmesiyle alakalı bir özelliğimizdir ve bu günlük hayatta bakın hemen hemen e, böyle tam kilit noktalarda karşımıza çıkıyor. İşte araç hidrolik sistemlerinde, fren sistemlerinde biraz daha şöyle e, yukarılara doğru çıktıkça sıvı ne olacak arkadaşlar?
artacaktır arkadaşlar. Şöyle olduğunda bakın berber koltuklarında
Biz bunu şöyle kenarlardan alıp bakın dikkat edin, yeşille taradığım yere dikkat edin. Sanki burada da sıvı varmış gibi düşünüyorduk, öyle değil mi? Dolayısıyla yeşil olan yer artacağı için bir başka ifadeyle şöyle kavisleniyor bakın arkadaşlar, şöyle şuraya doğru. O mevzu artacağından dolayı tabandaki basıncın arttığını söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Düz kapta değişmiyor arkadaşlar sıcaklıkla. Genişleyen kapta azalıyor. Daralan kapta da artıyor. Bu şekilde ifade edebiliriz. Bileşik kaplarda şeklimiz ne olursa olsun arkadaşlar. Bakın böyle yamuk, işte Z gibi düz, ince, kalın hiç fark etmez.
Bulundukları kabın e, ve bulundukları ortamın e, her yerine basınç uyguluyordu arkadaşlar.
Bileşik kaplarda
Yine açık havada da atmosferdeki gazların e, insanlar ya da canlılar ya da diğer cisimler üzerine basınç yaptığını biliyoruz. E, ben yükseklere doğru çık- çıkıldıkça e, gaz yoğunluğu, açık hava, e, havanın yoğunluğu azalacağından dolayı yukarılara doğru çıkıldıkça arkadaşlar ne olduğunu söyleyeceğiz.
küçük olduğunda yüzdüğünü, eşit olduğunda askıda kaldığını, büyük olduğunda ise battığını ifade ediyoruz gençler.
Açık hava basıncının azaldığını.
Alt kısımda bulunan şu formülde bizim için önemli gençler. Cismin kaçta kaçının battığını bize ifade eder. Mesela bakın şöyle düşünelim şimdi. Ee, şöyle bir cisim batsın, üçte biri. Ee, üç D olsun sıvımız bize.